Merhaba, ben Yiğit Tunç, M I P Backend geliştiricisi ve entegrasyon danışmanıyım. Bugün sizlere M I P'de basit bir entegrasyonun nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle yukarıdaki sekmelerden Integrations kısmına giriyoruz. Burada hali hazırda olan package'larımız gözüküyor. Yeni bir package yaratmak için Create Package diyorum. Buraya package'ın ismini, I D'sini ve description'ını girip Create Package diyorum. Ben package oluşturduğum için şu an oluşturmayacağım. Open Weather A P Is diye bir package'ım var. Bunun içine giriyorum. Daha önce Current Weather İstanbul, yani İstanbul'un anlık hava durumunu çeken bir servis yazmıştık. Şimdi bunun aynısını Berlin için yapacağız. Yeni bir flow yaratacağım. Create Flow diyorum. Flow ismine Current Weather Berlin diyorum. Current Weather Berlin diye I D'sini belirttim. Description'ına da Current Weather Berlin REST A P I yazdım. Create Flow dedim. Şimdi flow'umuzun içine giriyoruz. Öncelikle Start node'unu belirlememiz lazım. Flow akışı buradan başlıyor. Burada biz bunu REST ile tetikleyeceğimiz için REST Sender Type seçiyoruz. Ardından Connection'a Weather Berlin dedim. Bu connection'ı daha sonrasında flow'u tetiklemek için kullanacağız. Metoda get diyorum ve senkron endpoint olduğunu belirtmek için synchronous endpoint'i seçiyorum. Ardından dışarıya istek atacağımız için H T T P kullanacağımız için H T T P tool'unu sürükleyip bırakıyorum. Start node'undan H T T P'ye bağlıyorum. H T T P adres kısmına daha önceden kopyalamış olduğum Berlin A P I'ni yapıştırıyorum. Metod olarak get seçiyorum. Timeout'a da üç yüz veriyorum. Authorization type bu serviste gerekmediği için none olarak işaretliyorum. Eğer kullanıcı adı veya şifre gerekseydi buradan Basic Authentication seçip bilgileri doldurmam gerekecekti. Ben none'ı seçiyorum. Burada veri bize JSON olarak gelecek. Ben bu JSON'ı X M L'e çevirmek istiyorum. Dolayısıyla Transformations'ın altındaki Convert'i sürükleyip bırakıyorum. Burada da Sender Connection Type'a JSON to X M L diyorum. Root elementimi weather olarak değiştiriyorum. Artık verimizin tipini X M L'e çevirdiğimiz için header'dan e, content type'ı X M L olarak değiştirmemiz lazım. Set context'e gelip header ekleme tuşuna basıyorum. İsmini content type yapıyorum. Type constant, value'da text slash X M L yazıyorum. İstersem farklı bir header ekleyip değerlerini burada girebilirim. Property ekleyebilirim veya direkt e, flow'umun body'sini değiştirebilirim. Use Simple Query kullanarak e, query atacağım zaman body'mi query şey dilinde, query tipinde yazabilirim. İşlemimiz bu kadar. En üstten events end node'unu ekliyorum. Ve yine bunu buna bağlıyorum. Şimdi flow'u kaydedip çalıştırmak için save ve deploy diyorum. Artık bu flow'um hazır. Bu flow'umu e, REST A P I üzerinden tetikleyerek Berlin'in anlık hava durumuna erişebilirim. Basit bir flow tanımlama bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.